Evet sayın seyircilerimiz, bugün size kumpir yapımını anlatacağız. Size hemen malzemelerimizi tanıtalım. Burada tereyağımız, şöyle, mısırımız, görüyorsunuz konserve mısırımız, rendelenmiş kaşar peynirimiz. Burada bir kavanoz 570 gramlık bir garnitürümüz var. Burada da yarım kavanoz mayonezimiz. Evet. Burada sucuklarımız orada kavruluyorlar.
Küp küp doğranmış sucuklar sobanın üzerinde kavruluyor.
Evet, küp küp.
Ve
Altta patateslerimiz kumpirlik.
kumpirlik patateslerimiz fırınımızda pişmek üzereler.
Evet. Evet sayın seyircilerimiz, Rus salatamızı yapacağız sizin huzurlarınızda şimdi de. Evet, mayonezimizi şöyle tamamını boşaltıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Yarım kavanoz mayonezimiz. Önceki kısımda söylemiştim. Şöyle. Evet, şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz bunu Rus salatası gibi olana kadar. Böyle iyice karışacak. Yani ne garnitürleri çok iyi anlayacaksınız ne de mayonezi. Böyle. Evet, şimdi kumpirlerimizi hazırlıyoruz. Şöyle dibine yağları koyduk. Patateslerimizi kestik ve içine koyuyoruz. Şöyle kabuğundan sıkarak. Evet. Güzel sıyırıyoruz. İkisini de. İki ya zaten bir taneyi böldük.
Aşırı sıcak olduğu için tabi biraz zapt etmesi zor oluyor.
Tutulmuyor.
Ama sobadan yeni çıkmış dumanı üzerinde patateslerimizi, tereyağımızı koymuştuk.
Sıcak patateslerimiz.
Şimdi kaşar peynirimizi ekliyoruz.
Peynir.
Bir miktar kaşar peyniri koyup biraz karıştırıp peynirle patatesin ve yağın kaynaşmasını biraz sağladıktan sonra bir miktar daha kaşar peynir ve tereyağı koyacağız.
Güzelce.
Tabi bu işlemi yaparken patatesin iyice ezilmesi, püre haline gelmesi ve peynirle güzelce kaynaşması önemli.
Evet. Patateslerimizin boyutunu burada gördünüz. Ne kadar bu boyutta bir patatese ne kadar malzeme koyuyoruz? Yani mesela peynir kaç kaşık koyacağız?
2 çorba kaşığı peynir koyuyorum ben dolu dolu.
Güzel, evet.
Şimdi koyacağım. Yaklaşık bir çorba kaşığı da tereyağı koymuş olacağız toplamda.
Diplerini.
O diplerine koyduğum bir miktar. Şimdi bir miktar da bakın güzelce kaynaştılar. Şimdi buna birazcık daha tereyağı kaşığımızın ucuyla güzelce, sıcak olduğu için erimekten yana sıkıntımız yok. Ve gene ikinci kaşık peynirimizi de koyarak karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet.
Patatesin sıcaklığı sayesinde peynir eriyor, tereyağıyla kaynaşıyor.
Karışıyor.
Çok lezzetli olduğu kesin ama o kadar da nişastalı, tereyağlı, peynirli, bol enerjili, bol kalorili.
Sıcak. Aa, evet.
Hele hele bu saatten sonra aslında yemeği bırakın yanına bile yaklaşılmaması gereken bir karışım oldu.
Besin.
Yedikten sonra köyde yürüyüşe çıkarız.
Yedikten sonra yürüyüş yetmez, Kazangöl'e gidip tarla bellemek lazım.
Evet. <laughs> Evet. Kazangöl değil. Şu tarlanın devamını belleyelim. Kazangöl'de ne var?
Tarlada bir şey kalmadı. Evet.
Evet. Hazır oldu.
Kıvamına geldi.
Evet. Şimdi diğer malzemelerimizi koyacağız.
Gördüğünüz gibi bakın kaşığa geliyor ve gelen her parçada Kaşar peynirini ve tereyağı, tabii ki patatesi hissediyorsunuz.
Uzamaması lazım zaten değil mi?
Şimdi evet, o zaten o kadar sıcakta peynirin uzayacak hali kalmıyor.
Peynirin iyice eridiğini anlamak için. <laughs> Evet.
Evet, içine şimdi üzerine tabii bunlar tercihe bağlı.
Evet. Yani.
Biraz mısır şöyle ekleyebiliriz. Birazcık daha koysak şöyle fenacık olmaz.
Evet. Rus salatamız.
Bir miktar
Evet, sucuklarımız doğru. Sucuklarımızı unuttuk. Doğru, sucuklar.
sucuk,
Güzel. Oh.
bir parça oradan firar etti. Yakaladık onu. Evet. Ve
Rus salatamız.
isteğe bağlı olarak Rus salatamızı şöyle diğerlerini de örtmeden,
Tutayım ben.
sunumumuzu da bozmadan
Hı.
bu şekilde servis edebiliriz. Evet.
Evet.
Tercihe bağlı olarak tabii içine farklı malzemeler de katılabilir.
Zeytin.
Ama bizim bu akşamki kumpirimiz böyle. Evet, şimdi kumpirimizi tadımını yapmak üzere İlter Bey'e takdim ediyoruz. Buyurun efendim.
Evet. Şöyle son bir kez gösterelim. Yemeden önce. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Hepsinden tam ortadan karışık. Çok güzel gerçekten. Üçü karışınca zaten bir ayrı bir şey oluyor. Şefimiz Kadir Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun efendim.
Evet.